Size böyle ilk önce böyle, sonra da kafa dik şekilde bakacak şekilde kafayı yavaş yavaş bacaklara ve ayaklara çekin. İşte oldu. Köprü yapmayı göstereceğim. Yere uzanıp iki elinizi böyle şekilde koyun. Bacaklar böyle duracak. Gerginlik yok. İlk önce kafayı yere değdirerek kendinizi yukarı çekin. Şimdi size parende atmayı göstereceğim. İstediğiniz herhangi bir ayağı kullanabiliriz. Şimdi mesela bu ayağınızı koydunuz. Ellerinizi öne koymayın. Öne koymak yerine yanlara koyabiliriz. Mesela şöyle bekletip şöyle atabiliriz.